Ya, demek kırmak istemiyorsun. Öyleyse öyle sıkı tutma kendini. Bir şeyler saklıyor gibisin. Böyle anlarda gözlerini kaçırmazsın. Çünkü anlarsın, anlarım. İnsan içinde o kadar kötülüğü nasıl tutar? Nasıl öyle hiç bir damlasını bile taşırmadan öyle içtenmiş gibi bakar? Nihayetinde susma. Bildiğim şeyler söyleyeceksen hiç konuşma. Ben o koca hasat mevsiminin içine girmiş bir kurt gibi kazmaya, içindekini anlamaya, sen anlatmasan da ben senin gözlerinden kaçırdığın her şeye seni anlatmaya. Hiç korkma, ben unutmam. Her hasat mevsiminde ben orada kazmaya, içini dışına çıkarana kadar kurcalamaya, üstelik hiç durmamaya. Söyle, istediğin bir şiir mi? Yoksa sana da mı henüz gün yüzüne çıkmamış renkli ve yalancı şarkılar söyleyeyim? İstediğin her şey var bu sinemada. Sen yeter ki kendini bulmak istediğin yerde ara. Biz bu sahnede kötü bütün rollerinizi en usta oyuncularımıza vereceğiz ve sizi utanç sahnesinde en içten motivasyonumuzla oynayacağız. Tutunamayanlar ve ben sizi sarsmaya geldik. Üstelik ellerimizde sizin işinize hiç yaramayacak şeylerle. Burası önemli. İşinize hiç yaramayacağız. Biz hayatın hesaplayamadığı o kör noktada kendi küçük hesaplarımızla uğraşıyor olacağız. Fakat güneş doğduğunda ilk biz bakacağız. Orada, o uzak köylerde hiç duymadığın küfürler besteleyeceğiz. Bu sahnede her şey beleş, her rol, her maske, her düzenbaz yalan, her gösterişsiz ve hesapsız talan. Bilsem bende daha ne bıçak kesiği sözler, daha kapı eşiğini bile geçememiş ne acemi tuhaflıklar. Beni bende sorma, her şey kayıp. Bu tarz düşler biliyorum senin oralarda ayıp. Kendini burada bırakma verdiğin sözden cayıp.
Unutma, çiçekler bile beklemez seni. Sen sarıl düşlerine, unutma beni.